Arkadaşlar herkese merhaba. Bilmem kaçıncı branş denememize devam ediyoruz. Yine güzel sorularımız var. Verimli olacağına adım gibi eminim. Siz de konuyu hem dinleyin hem de sorunun nasıl çözüldüğüne dikkat edin. Diyelim ve yavaştan başlayalım. Şimdi öncelikle bize yukarıda verilenlerden hangisi dünyanın şeklinin sonuçlarından biridir diye sormuş arkadaşlar. Dünyanın şeklinin sonucunu arıyoruz. Yani küresel veya geoid olmasıyla birlikte meydana gelen bir durumu. Mesela bakalım. Fiziksel ufalanma yani fiziksel çözünme. Neydi arkadaşlar bu? Gece gündüz olma durumuna bağlı olaraktan değil mi? Gece gündüz niye? Çünkü gündüz oluyor çok ısınıyor, gece oluyor çok soğuyor, ufalanıyor arkadaşlar. Bardağın çatlaması gibi kayaçlarla ufalanıyor yavaş yavaş. Sıcaklık farkından kaynaklı. Neden gün içerisinde sıcaklık farkı olur? Çünkü dünya döndüğünden dolayı. O zaman dünyanın şekli değil, günlük hareketin sonucudur arkadaşlar. Bu dünyanın günlük hareketi. Gün içinde gölge boylarının değişmesi. Bakın gün içinde gölge boyunun değişmesi. Öğlen oluyor, akşam oluyor. Öğlen oluyor, akşam oluyor. Ne oluyor? Gölge boyu bunun sonucuna değişiyor. Doğuyor, batıyor. Doğuda, batıda gölge boyu da değişiyor. O zaman bu da günlük hareket. Bakın ben şeklinin sonucunu arıyorum. Gün içerisinde, yine gün içerisinde diyor sıcaklık farkının oluşması daha dik açıyla geliyor, daha eğik açıyla geliyor. Gün içerisinde öğle oluyor, akşam oluyor, gece oluyor, sabah oluyor. Ne oluyor? Bunun sonucunda gün içerisinde sıcaklık farkı meydana geliyor. Yine arkadaşlar bu da günlük hareketin sonucunda. Hepsi galiba günlük hareketin sonucunda. Evet gerçekten de öyle oldu çünkü Meltem rüzgarlarından bahsettim. Meltem rüzgarları karalar ve denizler arasında gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkından kaynaklı. Karalar ve denizlerin farklı ısınma durumuna bağlı olarak karadan denize, denizden karaya doğru esen rüzgarlardır. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Mesela şurası deniz olsun. Şimdi gündüz olduğu zaman kara daha çabuk ısınır, 2 metreye kadar ısınır, alçak basınç alanı olur. Deniz güneş ışınlarını 2 metreye kadar, 200 metreye kadar aldığı için daha geç ısınır, yüksek basınç alanı olur. Rüzgar bunun sonucunda denizden karaya eser. Fakat gece olduğundaysa ne olacak? Bu sefer kara daha soğuk, yüksek basınç alanı, deniz daha ılıman kaldı, alçak basınç alanı. Bu sefer de karadan denize doğru esir rüzgarlar. Bunları biz meltem rüzgarı deriz. Gece ve gündüz olma durumuna bağlı olarak. Yani bu da günlük hareketin sonucunda arkadaşlar. Peki sürekli termik basınç kuşaklarının oluşması. İşte bu nedir arkadaşlar? Termik basınç kuşakları dünyanın küresel şeklinden kaynaklı. Niye? Dünyamız olsun. Doğru mu? Kutuplara güneş ışınları her zaman eğik açıyla geliyor dünya küresel olduğu için. Ekvatora her zaman dik ve dike yakın açılarla geliyor. Ekvator her zaman sıcak. Isınan hava yükseldi.
Termik alçak basınç alanı meydana geldi. Kutuplar her zaman soğuk, soğuyan hava büzüştü, alçaldı. O zaman her zaman termik yüksek basınç alanı meydana geldi. Yani dünya küresel olduğu için kutuplara eğik açıyla giden güneş ışınları kutupların çok soğuk olmasını, ekvatora dik açıyla gelen güneş ışınlarının da ekvatorun sıcak olmasını sağlıyor. Bunun sonucunda kutuplar termik yüksek, ekvator termik alçak basınç alanı oluyor. Yani sıcaklıktır arkadaşlar buradaki basınç alanlarını meydana getiren unsur. Termik diyeceğiz bundan kaynaklı. Peki neden kutuplar soğuk, ekvator sıcak? Dünyanın küresel şeklinden kaynaklı. Bunun için cevabımız da Edirne olacaktır diyebiliriz. Bakın gördünüz mü? Yani bir soru birçok konu gibi oldu. Yani illaki faydalı olacaktır diye tahmin ediyorum. Diyelim, devam edelim. Buyurun bize dünya üzerinde X ve Y noktalarını göstermiş arkadaşlar. Bunlar bakın 25 paralelleri 20 meridyeninde. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Burası ekvator, burası 25 paraleli, burası da 25 paraleli güney, kuzey olmak üzere. Burası da 20 meridyeni. 20 batı meridyeni. Çünkü başlangıç meridyeni biraz daha şeyde kalıyor. Evet. Şimdi X burada, Y burada. Bunun sonucunda buyurun. Sorumuzda bize ne diyor? Buna göre bu merkezlerin gibi özelliklerinden hangilerinin yıl boyunca benzer olduğu söylenemez diyor. Bakalım. Güneşin doğuş anı arkadaşlar, bunların yarım küreleri farklı. Biri kuzeyde, biri güneyde. Birinin gündüz daha uzun, birinde gece daha uzun. Tarihe göre değişiyor. O zaman güneşin doğuş anı aynı olmayacaktır. Söylenemez. Yani aradığımız öncüllerden biri budur. Öğle vakti aynı olacaktır. Çünkü arkadaşlar güneşin önünden geçerken ikisi de aynı meridyende olduğu için tam aynı anda güneşin önünden geçecekler. Öğle vakti ikisinde de aynı olacaktır. Ekvatora ve başlangıç meridyeni olan kuş uçumu uzaklık. Bakın 25 kuzey, 25 güney. Doğru mu? Ekvatora olan uzaklıkları aynı. Beraberinde aynı meridyen üzerindeler ve aynı paralel noktaları üzerinde oldukları için başlangıç boylamına olan uzaklıkları da aynı olacak. O zaman bu da doğru. Doğru mu? Yani biz söylenemez arıyoruz. Yerel saat aynı boylam üzerinde ise eğer bir bölge arkadaşlar, o zaman aynı saati kullanacaktır. Yerel saat aynı olacaktır. Yani bu da doğru bilgi. Çizgisel hızları ekvatora olan uzaklıkları aynı mı? Evet, biri 25 kuzey, biri 25 güney. Biri güneyde, biri kuzeyde ama sonuçta ekvatora olan uzaklığı aynı. O zaman bunların çapları aynı. Aynı çapa sahipler. Ekvator daha geniş bir çapa sahipken o zaman bunların dünyanın günlük hareketi sırasında oluşan çizgisel hızları da aynı olacaktır. O zaman arkadaşlar aynı olmayan tek unsur güneşin doğuş anı oldu. Bunun sonucunda cevabımız Adana olduğu yorumunu yapabiliriz.
Beraberinde bize troposferin kalınlığı ekvatorda yaklaşık 16 kilometre, ekvatorda yerden yükseltisi troposfer biliyorsunuz arkadaşlar. Yerden yüksel, şimdi şu dünya olsun, tamam mı? Yerden yükseldikçe atmosferin katmanları var. Troposfer yere en yakın olan katman. Sonra stratosfer, sonra mezosfer, sonra termosfer ve beraberinde eksosfer geliyor. Şimdi ne diyor bize? Troposferin diyor kalınlığı ekvatorda 16 kilometre, kutuplarda diyor 6 kilometre. Peki bu diyor hangisi bu durumun meydana gelmesine etkili değildir diyor. Bakalım. Sıcaklık ortalamaların farklı olması. Kutuplar daha mı soğuk, ekvator daha mı sıcak? Ekvator daha sıcaksa genleşen hava yerden yükselir. O zaman troposfer yerden daha yüksek olur. Kutuplar soğuksa yoğuşan hava alçalır. Troposferin kalınlığı daha alçak olur. Doğru mu? Yani sıcaklık arkadaşlar buradaki troposferin kalınlığının farklı olmasında etkili olan unsurlardan birisi. Biz olmayanı arıyoruz. Yer çekimi kuvvetinin farklı olması. Yer çekimi kuvveti farklı mı? Kutuplar yere daha yakın, değil mi? Şöyle düşün. Dünya geoid. Tamam mı? Yani bu kadar değil de yine böyle düşün yani. Şimdi burası dünyanın merkezi, çekirdek. Çekirdek yer çekimini sağlayan kuvvettir arkadaşlar. Bakın şimdi hangisine daha yakın arkadaşlar çekirdek? Tabii ki kutup yüzeyine daha yakın. O zaman yer çekimi burada fazla. Ekvator yüzeyinde yer çekimi daha az. Şimdi yok değil. Kutuplara göre daha az yani. O zaman bu da şimdi eğer kutuplarda yer çekimi daha fazlaysa gazlar yere daha yakın. 6 kilometre. Ekvatorda gazlar yerden daha uzak çünkü yer çekimi daha az. O zaman 16 kilometre. Yani bu da aradığımız unsurlardan birimi hal. Yani bu farklılığın sebebi biz olmayanı arıyoruz. Kara ve denizlerin dağılışının farklı olması arkadaşlar etkileyen bir unsur değildir. Karadeniz işte kuzeyde karalar daha fazla, güneyde denizler daha fazla. İyi de bu sıcaklığı belirleyen unsurlardan bir tanesi ama yıl içerisindeki durumu baktığında çok fazla etkileyecek bir unsur değil. Yani bunun için gazların yoğunluğunu etkilemez. Kuzeyde daha fazla kara var diyor, o zaman gazlar işte daha mı fazla falan gibi bir durum olmayacak. Bunun için aradığımız öncül budur. Yani etki etmez arkadaşlar. Çizgisel hızın kutuplara doğru azalması. Bak şimdi. Ekvatorda dünyanın çapı daha büyük olduğu için daha hızlı dönüyor. Gazlar bunun için daha fazla savruluyor ve yerden daha da uzaklaşıyor. Fakat kutuplarda yarıçap küçüldüğü için dünyanın dönüş hızı yavaşlıyor. O zaman arkadaşlar savrulma daha az, gazlar yere daha yakın. Yani çizgisel hızın kutuplara doğru azalması da kutuplarda gazların daha alçakta olmasını sağlayan unsurlardan bir tanesi. O zaman arkadaşlar cevabımız yalnız 3 olacaktır diyebiliriz. Buyurun sonraki sorumuzdan devam edelim. Bize iki tane Denize dökülen akarsuyu göstermiş arkadaşlar. İzohips haritası olarak da bunu düşünebiliriz. Hangi bilgi doğru değildir diyor. Bakalım. Birinci akarsuyun ağız kısmında haliç görülmesi. Arkadaşlar haliç akarsuyun denize döküldüğü yerde dalgaların aşındırma yapmasının sonucunda akarsuyun ağzından içeriye doğru su kütlesinin girinti yapması. Buna ne diyoruz biz? Haliç. Yani bu doğru. Bakın birinci bölge burası çünkü. İkinci akarsuyun döküldüğü kıyıda gelgit genliği daha azdır diyor. Çünkü gelgit genliği azdır. Yani dalgalar daha az etkilidir ki akarsu taşıdığı malzemeleri burada biriktirmiş biriktirmiş ne olmuş? Bir delta oluşturmuş arkadaşlar. Eğer gelgit genliği yüksek olsaydı delta oluşmazdı. Haliç olurdu. Gelgit genliği düşükse o zaman delta meydana gelebiliyor. Yani bu da yine doğru bir bilgidir. Biz yanlış olanı arıyoruz. Kıyılarda kıta sahanlıkları birbirinden farklıdır. Evet, çünkü burada sığ kıyılarda meydana gelir arkadaşlar haliç. Eğer sığ kıyı olmazsa, derinlik fazla olsaydı burada nasıl birikebilirdi delta daha doğrusu? Delta nasıl birikecekti değil mi? Eğim fazla. Akarsu taşıdığı malzemeyi buradan biriktirmeye kalksa biriktiremez. Aşağı doğru yuvarlanır. Ama eğim az olursa akarsu taşıdığı malzemeyi biriktirir, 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 delta oluşur. Sığ kıyılarda arkadaşlar delta oluşur. Burada haliç meydana gelmiş, o zaman derin bir kıyı yorumunu yapabiliriz. Evet. Beraberinde birinci bölgedeki kıyı şeklinin oluşmasında gelgit etkisi belirleyici olmuştur. Dediğimiz gibi haliç dalgalar etkileyici olduğu için akarsuyun denize döküldüğü yerden içeriye doğru aşınma olmuş ve su karaya doğru ilerlemiş, haliç meydana gelmiş. Bu da doğru bir bilgidir. İkinci bölgedeki akarsuyun havzası daha geniştir diyor arkadaşlar. Ben akarsuyun havzasının geniş veya dar olduğunu buradan anlayamam. Yani o bölgenin iklim özelliklerine, topografik özelliklerine bağlı olaraktan meydana gelir. Akarsunun beslenme durumuna bağlı olaraktan meydana gelir. Yani burada kıyıya döküldüğü noktada daha gerideki alanı, karadaki alanı ben bilemem. Yani bundan kaynaklı bu öncül hakkında yorum yapamıyoruz. Bunun için cevabımız Edirne oluyor diyebiliriz. Buyurun sonraki soruyla devam ediyoruz. Bize 5 tane bölge göstermiş. Güzel. Bu yerlerde oluşan doğa olaylarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş arkadaşlar sorumuz bize. Bakalım. Birinci bölgede şiddetli fırtına olur. Birinci bölge nerede arkadaşlar? Amerika'da, Meksika Körfezi civarında. Artık buraya Amerikan Körfezi deniliyor. Burada arkadaşlar tropikal siklonlar, yani sert rüzgarlar, kasırgalar, fırtınalar, hortumlar, tayfunlar etkilidir. Bu civarda hatta güncelden de biliriz. Bakın aynı zamanda şu bölgede de etkilidir. Unutmayalım. Yani bizi buraları işaretlerse tropikal siklonlar, sert rüzgarlar etkili. 2 numaralı yerde orman yangınları yaşanmaktadır diyor arkadaşlar. Bakın burası ekvatoral iklim. Güzel. Ormanlar var. Evet doğru. Fakat burası yıl boyunca yağışlı olduğu için ormanlar tutuşmaz. Ormanlar, ağaçlar sürekli yaştır. Yaş olduğu için tutuşmaz kolay kolay. Bunun için arkadaşlar orman yangını 2 numaralı bölgede aramayacağız. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde arayacağız. Mesela şu bölgede olabilir. Doğru mu? Şurada olabilir. Şurada olabilir. Kaliforniya kıyılarında olabilir. Akdeniz havzasında olabilir.
Ama Akdeniz ikliminin olduğu yerde olur işte bunlar. Bu işaretlediğim yerler Akdeniz iklimidir. Yaz ayları kurak olduğu için ormanlar tutuşabilir. Fakat burası yıl boyunca yağışlı bir bölge olduğu için burada arkadaşlar ağaçlar her zaman yaştır. Tutuşmaz, orman yangını meydana gelmez. Bunun için cevabımız Bursa olacaktır. Diğer şıklara da bakalım. 3 numaralı yerde düzensiz yağışlardan kaynaklı kuraklıklar meydana gelmektedir. Çünkü burası çöldür arkadaşlar. Doğru bir bilgi. Yer ne diyor 4 numaralı bölgede diyor zaman zaman şiddetli depremler yaşanmaktadır. Fay hattı üzerindedir arkadaşlar burası. Bakın fay hattı üzeri Pasifik fay kuşağı buyurun. Beraberinde burada Alp Himalaya fay kuşağı, yine buralar deprem riskinin yüksek olduğu yerler içerisinde. Sonrasında 4 numaralı yerde evet bunu söyledik. 5 numaralı yerde aşırı soğuklar günlük hayatı olumsuz etkiler. Çünkü burası da Sibirya arkadaşlar. İnsanlar bundan olumsuz etkilenecektir. Tabii ki cevabımız Bursa'dır diyebiliriz. Sonraki sorumuzdan devam edebiliriz. Buyurun. Sonraki sorumuzda yukarıda 1 ve 2 numaralı şekilde gösterilen rüzgarların oluşumuna neden olan faktörün aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenemez. Öncelikle bu şeklin, bu şekillerin yani bu rüzgarların meydana gelmesine etkili olan şey ne? Bakın gündüz gece diyor. Zaten buradan bize espriyi verdi. Günlük hareket arkadaşlar. Peki nedir bu rüzgarlar? Meltem rüzgarları. Bakın kara, gece, soğuk. Bunun için yüksek basınç alanı. Deniz karaya göre daha sıcak. Bunun için alçak basınç alanı. Rüzgar nereden nereye eser? Yüksekten alçak. Çünkü yüksekte alçalıcı hava vardır. Alçak basınçta yükselici hava vardır. Alçalan hava yükselen havaya doğru yönlenir. Yani rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Şimdi peki gündüz olduğunda ne oldu bu sefer? Kara çok ısındı. Alçak basınç alanı, deniz daha serin kaldı. Yüksek basınç alanı bu sefer rüzgarda denizden karaya esti. Deniz meltemi, kara meltemi diyoruz bunları arkadaşlar. Rüzgarın geldiği yöne göre. Şimdi bu gece ve gündüz olma durumuna bağlı olarak meydana geldiği için günlük hareketin sonucunda. Şimdi onun için bize diyor ki hangisi diyor söylenemez. Günlük hareketin sonucunda meydana gelmemiştir. Bakın. Kayalarda fiziksel çözünmenin olması, ilk soruda anlattık bunu. Neydi? Günlük hareketten kaynaklı. Çok ısınıyor, çok soğuyor, ufalanıyor. Kayaçlar günlük hareketten kaynaklı. Biz günlük hareketten kaynaklı olmayanı arıyoruz. Dünyanın çizgisel dönüş hızının ekvatordan kutuplara doğru azalması. Şimdi dünyanın dönüş hızı dediği için hemen günlük harekete düşmeyin. Çünkü şimdi eğer dünya silindirik olsaydı, dünya günlük hareketi içerisinde bakın her yerde çap aynı olacağı için çizgisel dönüş hızı aynı olurdu. Fakat dünyanın küresel şeklinden kaynaklı dünya döndüğü zaman ekvatorda daha fazla hız açığa çıkarken kutuplarda daha az hız açığa çıkıyor. Niye? Çünkü çap küçülüyor. Niye? Çünkü dünya küresel, dünyanın küresel olmasından kaynaklı bu durum meydana geliyor. Bunun sonucunda cevabımız B oluyor arkadaşlar. Bakın C şıkkında yerel saat farkının oluşmasında dünyanın günlük hareketi etkili. Dünya doğuya doğru döndüğü için doğuda saat daha ileride, batıda saat daha geride. Doğru mu? Dünyada 30 ve 60 derece enlemlerinde dinamik kökenli basınç alanları meydana geliyor. Dünya dönüyor. Ekvatorda yükselen hava bunun için 30 derece enleminde alçalıyor mesela.
30 derece enleminde alçalıyor, 60 derece enleminde yükseliyor. Yani bu dünyanın günlük hareketinden kaynaklı meydana gelecek dinamik basınç kuşakları, dinamizm, hareket, dinamik basınç kuşakları, dinamik hareket aklımıza gelsin buradan dünyanın günlük hareketinden kaynaklı. O zaman bu da aradığımız öncüllerden değildi zaten. Gece ve gündüzün birbirini takip etmesi tabii ki dünya dönmesinden kaynaklı meydana gelen bir şey. Cevabımızın Bursa olduğunu zaten ifade etmiştik. Buyurun sonraki sorumuza geçelim. Evet, sonraki sorumuzda bize ne demiş bakalım. Şimdi bize dünyanın en çok yağış alan bölgelerinden biri olmayan yeri soruyor. Kongo Havzası arkadaşlar, ekvatoral iklim tam Afrika kıtasının ortasında hemen hemen yer alıyor. Gine Körfezi kıyısında çok yağışlı. Batı Avrupa, İngiltere, Fransa, okyanusal iklim çok yağışlı. Kuzey Afrika arkadaşlar, Sahra çölünün bulunduğu bölge, dünyanın en büyük çölü bulunuyor burada. Bundan kaynaklı burası dinamik yüksek basınç alanının etkisiyle çölleşen bir bölgedir. Yağışı olan bölge değildir. ABD ve Kanada'nın batısı arkadaşlar, bu bölge nedir? Yine okyanusal iklimin yer aldığı yağışlı bölgedir. Muson Asyası en yağışlı bölgelerden arkadaşlar. Çin, Hindistan muson iklimi yer alıyor burada ama Kuzey Afrika çöldür. Bunun için cevabımız nedir? Ceyhan olacaktır ki hani bu tarzda soru olur mu diye düşünmeyin. MSU'yu da arkadaşlar tam olarak harita vermeden harita sorusu sordu. Yani soruları da biliyor. Ona göre dikkat edin söyleyeyim. Şimdi beraberinde son iki sorumuzda bize podzol topraklarını soruyor. Podzol toprakları ile ilgili verilen bilgi hangisinde doğrudur diyor. Bakalım. Podzol toprakları Sibirya, Kuzey Avrupa ve Kanada'da yaygındır arkadaşlar. Çünkü buralarda ne vardır? Sert karasal iklim vardır. Sert karasal iklimde iğne yapraklı ormanların altında meydana gelen toprak nedir? Podzol topraklarıdır. Kül renginde verimsiz bir topraktır. Soğuk nemli bölge toprağı olup mineralce fakirdir arkadaşlar. Çünkü buradaki iğne yapraklı ormanlar yaprağını dökmediği için organik madde toprakta oluşmuyor. Mineral bakımından fakir. Soğuk nemli bölgede meydana geliyor. Sert karasal iklimde meydana geliyor. Yani bu da podzol topraklarının bir özelliği. Buna bağlı olarak zaten cevabımız belli oldu. Adana diyeceğiz. Diğerlerine bakalım. Türkiye'de Akdeniz kıyılarında görülür diyor arkadaşlar. Bu Terra Rossa toprağına ait bir bilgi. Geniş yapraklı orman örtüsü altında oluşur diyor. Bu arkadaşlar laterit toprağına ait bir bilgi. Buna bağlı olarak cevabımız Adana olacaktır dedik. Yani özellikleri bilmemiz gerekir. Bunlar zonal topraklardır arkadaşlar. Yani bulunduğu iklimin özelliklerine bağlı olarak meydana gelir. Sert karasal iklimde yeni yapraklı ormanların altında podzol. İşte Akdeniz'in makilerinin altında Terra Rossa. Ekvatoral iklimde geniş yapraklı ormanların altında laterit mesela meydana gelir gibi. Yani Buna bağlı çöl toprağımız var, tundra toprağımız var. Bunlar bilmemiz gereken topraklar. Evet. Sonraki sorumuzdan devam ettik. Bize ne diyor? Göksu'nun ifadesinde doğru bir şekilde devam etmesi için boş bırakılan yere ne gelmesi gerekir diyor. Antalya'da diyor Damlataş Mağarası'nı ziyaret eden Göksu arkadaşlarının mağaranın içerisinde bilmem ne kayaçlarının çökelmesi ve birikmesi, bakın çökelmesi ve birikmesi sonucu sarkıt, dikit, sütunların oluşumunu ifade etmiş. Bakın şimdi eğer burada bir mağara varsa arkadaşlar, tamam mı? Burası da yerin yüzeyi, ağaçlar mağaçlar olsun, tamam mı? Burada işte evler mevler var. Burası bir mağara, yerin altı mağara. Bakın şurası arazi, böyle arazi yani baktığımız zaman, tamam mı? Buralarda arazi bizi ifade edecek. Evet. Şimdi bir mağara varsa yerin altında, burası demek ki yumuşak yapılı bir kayaçtır. Aynı zamanda yağmur yağışlarıyla birlikte sızan sular buradaki malzemenin tavanda çökelmesini sağlar ve buradaki sızan sular tabanda birikir, birikme sonucunda çökelmesini sağlar. Bunlar zamanla genişler, büyür, beraberinde sütun olur. Şimdi bize bundan bahsetmiş. Buralarda böyle sarkıtlar, dikitler, sütunlar varmış. Bundan bahsetmiş. Şimdi mağaralarda bu durumun meydana gelebilmesi için bu mağaranın nasıl yapıda olması lazım? Yumuşak yapılı bir arazide olması lazım. Şimdi bazalt lavların yerin yüzeyinde soğumasıyla birlikte meydana gelmiş dış püskürük kayaç. Tamam, dış püskürük sert bir kayaç magmanın soğumasıyla olmuş. Tüf arkadaşlar nedir? Yine dış püskürük kayaçtır. Dış püskürük volkandan çıkan lavların soğumasıyla birlikte olmuş. Granit yerin derinliklerinde soğumuş. İç püskürük kayaç magmanın yerin derinliklerinde soğumasıyla birlikte. Mermer arkadaşlar kalkerin başkalaşmasıyla meydana gelmiş başkalaşım kayacı. Fakat işte kalker dediğimiz kireç taşı, yumuşak yapılı bu kayaç nedir arkadaşlar? Damlataş mağarasının bulunduğu bölgedeki arazinin ana kayası. Yani kireç taşından meydana gelir. Bu kimyasal şuna şey diyelim, başkalaşım kayacı diyelim, başkalaşım, onu da söyleyelim. Bu kimyasal tortul kayaç arkadaşlar. Bakın suda çözünen malzemeler milyon yıllar içerisinde birikmiş ve bu kayaçları meydana getirmiştir. Şimdi suda çözünen malzemelerin birikmesiyle olmuş bir kayaç tabii ki yumuşak yapılı bir kayaçtır. Unutmayalım. O zaman tabii ki sarkıt, dikit, sütun, mağaralar, travertenler, lapya, dolin, uvala, polye gibi kolay aşınma sonucunda meydana gelen araziler oluşabilir diyebiliriz arkadaşlar. Ve son sorumuza geçelim. Bakalım son sorumuzda bizde ne diyor? Bize bir göç olayı ve göç olaylarının nedenini vermiş arkadaşlar. Muhtemelen hangisinde hata vardır diyecek bize. Evet, bunu sormuş. Şimdi buyurun bakın. Japonya'da meydana gelen tsunami bir doğal afet göçü, doğru mu? Buradaki tsunami'den kaynaklı insanlar göç ederse bu bir doğal afet göçüdür. Bunda bir problem yok. Güzel. Peki Türkiye'de 1960 yılından başlayarak Türkiye'den Avrupa'ya yapılan göçler nedir? Ekonomik arkadaşlar. Yani işçi göçüdür. İşçi göçü diyebiliriz. Beraber Lozan Antlaşması sonucu Türkiye ile Yunanistan arasında vatandaşların değişilmesi mübadele, bu bir zorunlu göçtür arkadaşlar. Mecbur yapılması zorunda. Yani eğer sen mübadele ile birlikte ismin geçiyorsa senin o listede mecbur sen de o göçe katılacaksın. Yok ben gitmeyeceğim falan diye bir şey yok. Yani bu mübadele göçüdür. Devletlerin karşılıklı anlaşması sonucunda meydana gelir. Bu da doğru. Devam ettik. Suriye İç Savaşı'nda Türkiye'ye 4,5 milyon arkadaşlar göç olmuş, siyasi yani mülteci göçü diyeceğiz buna da arkadaşlar veya sığınmacı veya iltica arkadaşlar. İltica göçü diyebiliriz buna. Bunlar doğru. Bakalım o zaman herhalde 5 yanlış. Ne diyor? Florida eyaletinden etkilenen Irma kasırgası nedeniyle 7 milyon insanın tahliye edilmesi ekonomik değil, yine doğal afet göçü olacaktır. Bunun sonucuna cevabımız da Edirne'dir. Yanlış olaraktan verilen bilgi burada diyelim ve dersimizi arkadaşlar bitirelim. Umarım faydalı olmuştur. Birçok bilgiyi anlatmaya çalıştık. Kısa bir videoda baktığımız zaman genel bir tekrar gibi yapmış oluyoruz. Diyelim dersimizi bitirelim. Herkese iyi çalışmalar, bol şans.